Müjde! Artık Arapçayı çok kolay ve hızlı öğrenebileceksiniz. Müjde! Artık Arapçayı çok kolay ve hızlı konuşabileceksiniz. Ali Gamal'ın Arapça Konuşturan Kitap ve D V D'si seni Arapça konuşturacak.
السلام عليكم. بعدما درست هذا الكتاب والدي في دي من Ali Gamal، ما شاء الله، الآن أتكلم وأفهم اللغة العربية جيدا. جزاك الله خيرا يا أستاذي Ali Gamal، شكرا لك، مع السلامة.
Selamunaleyküm. Keyfe halikum. Biz şimdi Ali Gamal ile Arapça öğreniyoruz. Ali Gamal, İstanbul, Türkiye ve as-selame.
السلامة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندما بدأت اللغة العربية اشتريت هذا الكتاب و دي في دي من علي كمال. بعد ذلك تعلمت لغة العربية جميلة. شكرا أستاذي علي جمال. مع السلامة.
Selamun aleyküm. Keyfe halukum? Nasılsınız? Merhaba sevgili arkadaşlarım. Artık yakında güzel bir şekilde Arapça konuşacaksınız inşallah. Uzun zamandır bu Arapça Konuşturan Kitap ve D V D beraber güzel bir planla çalıştım ve artık maşallah hazır. Bu D V D göstereceğim size. Bu D V D kitap ne varsa videolar yaptım. Ondan sonra aynı zamanda ses dosyalar yaptım. İnşallah bu Arapça Konuşturan Kitap ve D V D yani videolar içinde ve ses dosyalar içinde sayesinde çok yakında Araplar gibi Arapça konuşacaksınız inşallah. Ve bu arada siz bir şey anlamazsanız istediğin zaman bana sorabilirsin tabii ki. Ondan sonra önemli bir şey söyleyeceğim. Bunlar daha anlatmak istiyorum size. Şimdi bir örnek size göstereceğim. Sayfa altı gördüğün gibi ama e, bu kitap olarak bu şekilde görebiliyorsun ve tabii ki Son sayfalar sözlük gibi bütün fiiller, kitaptaki bütün fiiller var içinde. Aynı zamanda şimdi bu videolar nasıl oluyor göstereceğim. Mesela sayfa altı. Dakhala, yedhulu, udhul. Udhul beyteke biqadamike yumna. Kharaca, yakhrucu, ukhruc. أخرج من البيت مبكرا. أكل، يأكل، كل. أريد أن آكل لأني جوعان. وجد، يجد، جد. هل وجدت محفظتي؟ Ve tabii ki evde rahat bir şekilde izleyebilirsiniz ya da aynı video ama yaptım ses dosyalar olarak arabada dinleyebilirsiniz, araba kullanırken dinleyebilirsiniz, otobüsteyken dinleyebilirsiniz. Mesela maşallah bak e, bu ses dosyalar telefonla yükleyebilirsiniz, indirim yapabilirsiniz, yani indirebilirsiniz demek istedim. Ondan sonra zaten bu ses dosyalar sizin telefonunuzda. Sen mesela parkta oturuyorsun ya da otobüste kitap açıyorsun. Mesela sayfa yirmi, tabii ki dinliyorsun, tabii ki ses dosyalar, ses dosyalar. Rakiba, yerkabu, irkab, irkab seyyarata qabla en tetaakhar. İnşallah çok yakında bu kitap bittikten sonra güzel bir şekilde Arapça konuşacaksınız inşallah. Ve dediğim gibi bir şey anlamazsınız, her zaman bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Hocam ben bunu anlamadım. Ya da istediğin zaman bana ulaşabilirsiniz tabii ki. Ve bu Arapça Konuşturan Kitap ve D V D beraber, yani videolar ve ses dosyalar, bunlar beraber herkesin alabilmek için uygun bir fiyatla satıyorum. yüz elli lira. Ondan sonra ben İstanbul'dayım. Eğer İstanbul'dasan elden size verebilirim tabii ki. Eğer Türkiye'de bütün Türkiye'yi B T T kargo ile size gönderebilirim. Ama eğer siz Türkiye'de değilseniz çok kolay. Onlar bu kitap P D F olarak ve video siz gönderebilir. Aynı zamanda video olarak sizin e-mailinize gönderebilirim. Çok kolay. Ondan sonra sizin bilgi, bilgisayarınızı rahat bir şekilde indirebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Ve ödemeyi banka hesabımı aşağıya gördüğünüz gibi Kuveyt Türk ve Vakfı Bank ve Garanti Banka. Ondan sonra siz ödeme yaptıktan sonra bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Hocam ben bunu kitap için, D V D için ödeme yaptım. Ondan sonra eğer Türkiye'desin zaten çok kolay size verebilirim. İstanbul'dayım zaten size verebilirim elden. Ya da Trabzon, Konya çok kolay e, adresinizi bana WhatsApp yazabilirsiniz. Ondan sonra ben kargo ile, yani bunlar kargo ile size gönderebilirim adresinize. Eğer Türkiye'de değilseniz çok kolay. Aynı zamanda sizin e-mailinizi bana yazabilirsiniz ve P D F kitap olarak ondan sonra video ve ses dosyaları size gönderebilirim. Ondan sonra bilgisayarda ya da telefonunuzda rahat bir şekilde indirebiliyorsunuz. Çok kolay. Ve bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk dört dokuz yüz on altı on yedi yetmiş yedi ve istediğin ulaşabilirsiniz. Instagram'da Ali Gamal, ismim Ali Gamal, yazarken Ali Gamal yazıyor. Ondan sonra Facebook'ta ve e-mail Ali Gamal, Ali Gamal yani Ali Gamal beş beş, kusura bakma bu İngilizce, Ali Gamal elli beş at gmail nokta com. Ana uhibbukum, ben sizi seviyorum. Arakum kariben inşaallah. Yakında görüşürüz inşallah. Ali Gamal, İstanbul, Türkiye. Ma'as-salama.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ضاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء. أحرف لغتي في أغنيتي من الألف إلى الياء. ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ضاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون.